Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emir ve bugün sizlerle birlikte FC 25 Oyuncu Kariyeri serisinin 35. bölümüyle karşınızdayım. Evet, Almeria maçı vardı ve geçen bölüm ucucaydık bak. Biz birinciyiz 75 puanla, Barcelona ikinci 75 puanla, çok sıkıntılı. Bu sezonu kim alacak acaba? La Liga'yı kim alacak acaba? Evet, o zaman hızlıca uzatmadan Almeria maçına geçelim. Aa, bu arada maçını kazanmış Barcelona, biz de kazanamazsak şu anda liderlikten düşüyoruz. Hadi bakalım geçelim o zaman.
From Bilbao in the Estadio San Mamés.
Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor, Almeria maçı. Bu arada gerçekten her puan altın değerinde şu an.
I'm Guy Mowbray, joined by Sue Smith in the commentary position, and we've got La Liga EA Sports action coming right up.
Bir puan bile kaybetsek çok kötü oluyor. Ay.
It's Athletic Bilbao, and they take on Almeria.
Oo, helal. Delight. Vivian.
Guy, well, being in and around the ground before kick-off, the fans are buzzing.
İstedik. İstedik.
They can't wait for this game.
Soyer.
So hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
Pasımızı verdik. Tekrar istedik.
This is the home side's team today.
Koştuk şimdi. Koştuk. Oo, hocam.
Well, certainly wasn't a clean tackle, not in the book here.
Hocam kırmızı hocam. Ne oluyor? Bunlar beni sakatlamaya çalışıyor ya. Yeter artık ya. Bak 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 Roberto.
Referee deciding to take a grip on this early on.
Well, he's going to be walking a tightrope for the rest of the match now.
Ayıptır bu arada.
Just didn't deserve that.
Oo geldi. Gol mü geldi orta mı? Ben buradan gol atamam. Ama deneyeceğim. Keşke orta açsaymış şimdi.
At least it was on target, and that's all you can say for it, really.
Evet. Haydi bakalım. Oo taç.
It's gone out of play, throw in to come.
Güzel hızlı başlıyoruz bak.
Well, here's how things stand, showing what an opportunity it is for the hosts today.
Koşuyoruz. Oğlum ne oldu? Ne yaptın?
They can title it.
Hop vurduk el. Vallahi el. Gördüm ya.
Good, haven't they? Got better as the season progressed, and it's about picking up another 3 points today.
Ama kapalı da olabilir. Kaç? Oğlum kaç. Sana ne yapıyorsunuz beyler?
On those
Bir tık sakin ya.
You could feel the frustration after that.
Şunu yapmayın artık.
Possibly should have hit the target.
Bir sakin hocam ya. Evet, Edgar.
So defeat for Bilbao in their last game against Villarreal.
Hop çektik.
What do we think of this?
Çok güzel be. Bir daha gelir mi?
They'll be pleased to score 2 at home, but disappointed to concede.
Önümüz boşalttık. Olmadı.
And you're going to see a different team today, one that's focused and ready.
Fernando. Aklımız Muslera'ya gidiyor. Ah be Muslera.
They'll be looking to control the midfield area, and if they do, I expect them to secure the 3 points.
Evet. Korner kullanacağız. Dakika 11. 10.30 yani.
And it's not the best of clearances. Making decent progress here.
Evet. Diouf. Vivian. Delight olmadı. Soyer'i gördüler. Soyer. Ama bak Gruzete ayıp ediyorsun.
He's still alive here, but no longer.
Topumu çalıyorsun ya. Bak Gruzete topumu çalmasa şu anda goldü bu arada.
Offside has been spotted, and the threat is over.
Ayıp ayıp. Edep var hocam.
This is who I've been looking forward to seeing most today. Are we going to see him play a prominent role here, Sue?
Well, I love the way he plays.
Hoppa.
He makes the game look easy.
Ve vurduk.
His
Oğlum hadi la bir gol atak artık.
the way he sees
Gives a free kick.
Evet. El var bu arada. Bu sefer orta açacağız. Hadi bakalım. Ama çok, çok da yakın gibi ya. Beyler koşarsınız değil mi? Haydi aslanlarım. Ya bak şu taktik olacak da işte.
That's how to clear it.
Ne zaman bilmiyorum. Oha. Ayıp etti bu arada. Evet.
Chance for them to go now.
Saidion, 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 Arribas, Saidion, Sahidion.
Untidy in possession there.
Evet. Hop. Oradaki espriyi anlayanlar yoruma bir yaz.
And superb technique to get past his man.
Anlamayanlar iki yaz. Şaka yaptım, öyle bir şey yazmayın tabii. Haydi Soyer olmadı be. El var. Vallahi el var.
Free kick, the chance comes their way from a really dangerous position.
Soyer. Hadi koçum. Yaparsın aslanım. Buradan gol olsun be. Burada gol olsun be.
Everything about that was first right.
İşte bu. Helal be. Helal. Uzun zaman sonra frikik golü gördü yüzüm ya.
This is a smart free kick. His awareness is brilliant.
Yüzümüz. Hatta gol gördü direkt.
He knows exactly where he wants to put it. He avoids the wall and puts it in the space that's left.
Çok güzel asıyoruz bu arada. İşte bu.
I'm not sure what the goalkeeper's doing there.
Çok iyiyiz be. Bak şu frikiye bak be. Tam adamın kafasının yanından. Tak diye. Bu arada o adamın kafasına değermiş yani. Ona göre ayarlamıştım zaten. Helal lan Soyer. Haydi bakalım beyler.
To go at 1-0.
Çok iyiyiz. Kaydık. Allah, kırmızı mı? Tamam yok.
And the ref has played advantage here.
Sarı yedik. Olur öyle şeyler. Bak şu Robertson'a kaymam lazım.
Moving forward under no real pressure.
Çok sinirim bozuldu. O bana kaydı çünkü.
Great work. What's next?
Neyse aman.
That read by quite a distance.
Evet, sarımızı yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Hoca yanına çağırıyor. Soyer izliyoruz bu arada. Nereye gidiyor lan Soyer? <laughs> Adamı izliyoruz. Çok iyi. <laughs> Şu anda dur, tüm gün harcayacağım bunu. Heh, kral yerine geldi. Ne oluyor? Benim geçmem mi bekleniyor? Okey, güzel. <laughs> Çok iyiymiş. Oyunda bir hata. Veya bilmiyorum, kendileri bilerek yapmışlar. Ki ben kendileri neden bilerek bunu yapsın?
Rosado.
Bak izle. Hoba.
Sanchez.
Hoba. Bak bak bak, ortayı kes. Ortayı kes.
Going to get the cross in.
Hop. Haydi. Ah be.
And that will ease any defensive worry.
Bu arada şu değişik şekilli ortalardan ben de istiyorum ya. Ben de açmak istiyorum. O değişik şekilli ortalar nasıl açılıyor bilenler varsa yorumlara yazabilir. Aha, ilk yarı bitiyor.
And with that, the first half at the Estadio San Mamés comes to a close.
Çok değişik hocam. Sarı kart yedik. Golümüzü attık. 1-0 öndeyiz. Çok heyecanlı maçlar geçiyor. Evet, ikinci yarı başlıyoruz.
There's the restart. Off we go again.
Hop, şaka yaptık. Topu bırakır gibi olduk, gördünüz mü? Bilerek yaptım. Bak.
Hoppa.
Oh, and he's left his man behind.
Hop. Ay Fernando.
Quality bit of goalkeeping.
Pozo. Çok iyi kurtarıyor bu arada. Hoppa. Kaç.
And the defence ready for what was coming.
İndir lan aslanım benim. Hadi. Haydi lan. Kapın onu. Koy öyle. Ayağını sok ortaya. Oğlum oğlum. Messi değil bu adam ya.
That's good physical play.
Bak bir ayak koyacaksınız bak şu. Şunu yapacağım bak, adamı senin üstünde göstereyim diyecektim, olmadı.
Picked out nicely.
Sahidion Delight.
Well, what a place to lose the ball just when the chance was on.
Olmadı hocam. Olmadı, yapamadım. Appiah. Appiah gidiyor. Appiah. Lazaro önünü boş buldu ama olmadı.
Crucial defending.
Gorosabel çok iyisin tabii.
There's a chance for the breakaway here.
Oy <laughs> ne oldu ya orada? Hocam görenler var mıdır? Hop geçtik. Hop vurduk olmadı.
Goes for goal! It's a brilliant try, but that's how the goalkeeper's made it appear.
Abartıydı. Zaten kaybedeceğimi bildiğim için vurdum. Kızmayın. Laf etmeyin. Oo, golümüzü yiyoruz ya.
Second best no longer. It's level again.
Çok kötü oldu. Haydi beyler. Kendimize gelelim.
So it's one each as the game restarts.
Hop. Bak. Gel. Oo, ne yaptın lan? Hadi bakayım şekile bak.
Gorosabel could take things forward a notch here.
Gör bir de oğlum. Oo hocam, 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 hocam ne oluyor ya?
It's a lovely tackle. Got everything right.
Ya hocam sakatlayacak bunlar beni ya.
Well, you know exactly what the fans think about that decision.
Ben güvenmiyorum ya.
They wanted a penalty there.
<laughs> Kayamadık ya bir türlü. Edgar, Robertson, Sahidion.
Robertone. Promising looking attack this.
Oo, Sahidion o çok kötü.
And it's on. But body in the way.
Hemen hızlı oyna dedik. Pasımızı verdik.
Sanchez.
Bekle. Kaçacağız. Kaçtık.
Could turn out to be a really good ball.
Koşuyoruz. Oo, bak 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 hoca ne yapıyor bak, ayağıma vuruyor bak. Hocam ya. Siz ayrımcısınız bu arada. Ayrımcılık yapıyorsunuz. Ayıptır. Sahidion çok iyi yere.
Oh, they looked in there.
Ay ama bak. Bak aynısı bana yapılmadı mı beyler ya?
Nicely cut out. Challenge that's brought a whistle and a free kick. And he's made it easy for the keeper with that one.
Tamam güzel. Haydi.
Read the pass well and cuts it out.
Oo aman helal. Ya yine mi, yine mi, yeter artık. Yine mi penaltı ya? Ya beyler şu elinizi bir koruyun ya. Gözünüzü seveyim ya. Ne olacak bakalım. Penaltının sonucu.
This for 2-1.
Arribas vurdu. Unai Simon. Helal lan aslanım benim be. Aslanım benim. Nesin lan sen? Helal oğlum. Son anda. Bak aslanım benim. Evet.
Gives them the advantage.
Oo, oha ya. Nasıl böyle bir kafa golü yedik lan biz? Hiç beklemiyordum.
Well, here we can see it again.
Çok saçma oğlum.
And the delivery from the corner spot on.
Burada nasıl kafa golü yiyoruz biz?
And then what a great finish as well.
Bak bak bak. Şu kafaya bak. Adam gerildi, vurdu, attı tam köşeye.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Ya bu mal da ne yapıyor soldaki?
It's a fantastic goal.
Onu da bilmiyoruz işte.
We're underway again. Is there to be one more twist to the tale?
Galarreta. Soyer.
Now there might be a chance to level things.
Soyer pasını verdi. Haydi beyler atın. Atın artık.
And that any potential danger.
Ne olur atın ya. Atın artık.
Well, let's get over to Alex Scott because she's got a goal at the Estadio Vallecas to report.
Ne yapıyorsunuz? Şaka mısınız?
It's a goal for Atletico Madrid. They're the first on the score sheet here with 80 minutes played.
Hop ana.
Flicks forward.
Oh! Ya hocam vallahi hiçbir şey yok.
It's not a good one.
Hocam yok bir şey. Yok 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 yok. Tamam hocam anladım. Merak etmeyin hocam. Sorun yok.
And it's just a talking to from the referee.
Yok bir şey yok.
That's good to see. Every foul is in the but he'll have to be careful now.
<laughs> Bir tık sinirden oldu. Anlık sinir. Haydi bakalım beyler ya. Ya hayır ya.
The ball, this could lead to something.
Kaybedeceğiz bu maçı haydi. Olmaz böyle.
Come away with the ball.
Bak bu takıma yenilemeyiz beyler. Çok boş yapıyorsunuz.
Sanchez. And cleared well away from goal.
Bak mesela.
And he didn't get back on side quickly enough.
Ya ne gerek var mesela oraya atmaya, anlıyor musun?
No, he didn't.
Ya garantici ya.
It's just a poor choice of pass. He needs to be more aware of the situation and give him time to get back on side.
Abi bir şey söyleyeyim mi sana size? Döveyim mi? Bu maç gider bu arada. Bu maç çok pis gider.
This is a positive move as they seek that equaliser.
Haydi oğlum ne oluyor lan?
Move look to be building, but that's it for now.
<laughs> Aha helal. Hop o gördük aradan. Haydi sen de onu gör. Guruzeta attın o.
It's there.
Haydi 2 dakikada.
Time running out.
Haydi be beyler be.
Draws them level. So level as the game kicks off once more.
Haydi be beyler 2 dakikada be. Haydi. Haydi. Kap o topu lan. Ne olur kap o topu. Haydi. Ya abi maç bitti beyler.
A chance to win the game here.
Ne yapıyorsunuz? Defans orada ne yapıyor mesela? Defans ne yapıyorsun kral? Gorosabe ne yiyorsun orada?
Promising looking attack, but it's come to nothing. And that is the final whistle.
Ne şey yiyorsun orada ya?
Well, nothing side and the share.
Ya hocam berabere kaldık. Olur mu bu ya? Yakışır mı ya?
Sue, what did you make of the home performance?
Well, I think you have to see it as a point game, don't you?
Ayıptır günahtır hocam ya. Daha şampiyonluk hayallerimiz vardı.
It wasn't the easiest game.
Suya düştü ya. Neyse.
They kept fighting until the very end.
Bir bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Bu arada ligdeki son maçımız olabilir. Ve eğer Barcelona yenilirse ve biz yenersek, bizim yenmemiz sorun yok. Eğer Barcelona yenilirse kupa bizde. Haydi beyler be. Haydi beyler. İlerleyelim bakalım. Bak. O kupayı alıp gidiyoruz eğer Barcelona yenilirse. On bir de Barcelona Real Madrid maçı olsa şu anda Real Madrid alırdı bence. Bence. Ama bilmiyorum. Tabii ki bilmiyorum. Evet. O zaman hemen ligin son maçına geçelim hocam. Çok heyecanlı.
Report that it's not here at the Mestalla.
Evet haydi be beyler. Ligin son maçına çıkıyoruz.
It has been raining in the build-up to this one.
Eğer Barcelona yenilirse kupayı alıp evimize gidiyoruz.
I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
Haydi be. Ne olur be. Barcelona yenil be. Diyorum da yani.
And today could be a significant one for the travelling fans who are hoping their team will secure the league title.
Barcelona nasıl yenilecek ki yani? Koskoca takım yani. Koskoca Avrupa koskoca İspanya Ligi'nin
It's Valencia, Great opportunity.
Oh, a stellar piece of defending.
En iyi takımlarından biri. Şimdi çok da iddialı konuşmayayım hocam. Sizin mesela en iyi bulduğunuz takım Real Madrid'dir.
And here is the lineup for the hosts today.
Benim de Real Madrid ama şimdi laf etmeye gerek yok mesela.
Well, in this shape, their two holding midfield players will be key today. If they can get on the ball and keep the protect the two centre-backs, it will then allow the attacking players to show their creative quality.
En büyük ikinci takımı demeye de gerek yok. Anladınız mı? Pepelu. Oğlum bak biz bu maçı alacağız. Tamam da Barcelona o maçı kaybeder mi?
Let's run the rule over the Atletico Bilbao starting lineup.
Well, I think they have a nice balance to their team.
<laughs> Acaba?
A solid back four, two holding midfielders, three creative players in advance of them, and a mobile centre forward.
Çok sıkıntı var. Haydi be.
It's a good team.
Hoppa!
Can he find the right pass?
Çektik Messi misali. Sunset, Guruceta. Oğlum ne yaptınız ya?
Well, it came to nothing in the end.
Bir batırmayın, ben size pas veriyorum. Yani bencil olmayayım diye pas veriyorum.
So a look at the table.
Siz batırıyorsunuz yani.
The title, but to need assistance.
Aa, Real Madrid maçını kazanmış.
Well, all they can do is win this game.
Oğlum çok sıkıntı lan.
That has to be their main focus. They can't worry about...
Oh, wait a minute.
Abo kaleci çıktı.
Look at what's happening.
Hayır, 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 hayır.
And a goal it is. Really not part of the equation.
No, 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 no. Ay, yok, yok, yok.
From one end to the other, they weren't ahead.
Soyer golünü atıyor. Aa, <laughs> Bellingham.
It is again.
Ya Bellingham değil de öyle işte. Benzettim. Helal be.
Well, as you can see, it's a fairly simple finish in the end.
Haydi. Bu maçı alıyoruz.
You still have to be in the right place, keep your composure and finish it off.
İnşallah Barcelona yenilmiştir diyerekten.
And that's exactly what he did.
Oğlum çok iyiyiz lan. Evet. Soyer ortasını açtı.
And there's the delivery.
De Ligt oğlum bak. Eskisi gibi bir bitirebilsem.
Well, it looked so threatening, but the danger averted.
Ortamı bir sidik. Soyer'den bir kuşatı oğlum o ne ya?
He has a flair for the dramatic.
Geliştirmen lazım Soyer. Biraz daha çalış bunları hocam.
Let's give him high marks for that.
Olmaz böyle.
Yeah, it's always the risk. You can end up looking a bit silly if it doesn't come off.
Bak <laughs> şu rövaşatının <laughs> yamukluğuna bak.
He's having a quick chuckle to himself. He knows that wasn't a good effort.
Evet şimdi Soyer yakın kullandı.
Now option for the short corner.
Alvaro ortasını nereye açıyorsun oğlum bak ne olur bir beni dinleyin lan.
Really disappointing cross. Guilty.
Kaptanınız olmasam bile bir beni dinleyin ya. Bir laf dinleyin ya. Bu ne oğlum? Bak bak işte. O oynanan maç 28 gol 18. Güzel güzel. Hocam iyidir bence ya. Cömert.
Foulquier. And back with Dimitrievski.
Oo.
Options in the middle.
Soyer çekti. Soyer ortasını açtı. Olmadı. Cömert ya.
Well, nothing for them to worry about in the end.
Bu adam çok cömert ya.
Good defending.
Anladınız mı espriyi ve ilk yarı bitiyor.
Well, there goes the half-time whistle, and the news is not especially good.
1-1. Acaba Barcelona maçı kaç kaç bitti diye çok meraklıyız ya hocam.
As it stands at the moment, they won't be champions. But of course we...
Soyer pasını verdi, vurdu Sunset ve gol. İşte bu. İşte bu. Helal be. Çok iyisiniz takım ya. İşte bu. Hocam yağmurlar yağıyor bu arada. Yağmur yağmış şu an fark ettim. Evet tüm takımca seviniyoruz.
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass.
Çok güzel be. Alvaro Soyer'i gördü.
The finish is just good.
Soyer aradan gördü Sunset'i.
That's an excellent work.
Sunset vurdu. Tak. Tak. İşte bu.
Well, this is not for him.
Hayır.
He was earlier.
Olamaz. Hayır. Soyer kırmızı yiyor. Hayır.
Well, his day is done.
Olamaz.
Second yellow card, Stuart.
I have to say, it was coming.
Ya çok kötü oldu ya. Hocam hiç olmadı böyle ya. Çok sıkıntı. Haydi be, bu maçı alalım.
Now they're going
Ve Barcelona şöyle olsun. Abi neden ya? Neden ya beyler? Ne olur ya? Ne olur ya? Ya hocam ne olur ya? Yapma ya. Şampiyonluk elden gitti. Bu arada Player of the Season man. Yılın oyuncusu man. Ümit Zıbabı man. Oy Luis Figo, Mbappe. Vay be. Eskiden bizdik. Mbappe'ye gidiyor yılın oyuncusu. Yapacak bir şey yok. Tebrik ediyoruz öncelikle. Eşek ya. Ancelotti orada. Hocam biz neredeyiz? Bir bizi gösterelim bari. Olmadı bu. Mbappe yakışmadı. Biz layıktık. Hakemleri suçlu oğlum tabii. Neyse. Sezon bitti mi bu arada? Evet, biz sezon bitmiş. Gidiyoruz hocam, ilerleyelim bir bakalım. Oo! Hayır. Hayır. Olamaz. Lan Barcelona kaybetmiş. Kazansak 80-80 Real Madrid'de eşit oluyormuşuz ama kim kazandı onu bilmiyorum hocam. Bu arada gerçekten dediğim gibi olmuş galiba. Barcelona ile Real Madrid maçı yapmış hocam galiba. <laughs> Yani şurada böyle gözüküyordu. Oğlum çok değişik ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Oo, Şampiyonlar Ligi'nde almışlar krallar, helal olsun ya. Evet, milli takıma seçiliyoruz, çok güzel ya. Tabii hocam artık bir Euro Dünya Kupası falan mı görsek hadi yani. Hocam Dünya Kupası ne zaman ya? Abi üçüncüyüz. Yarı finaller 32 falan filan playoff. Tamam ya, sezonu bitiriyoruz hocam. O zaman bak bir tane arkadaşımız yazmıştı. Onu değiştirebiliyorsun sezon sonunda da diye. Ama değiştiremiyoruz kral yani galiba. Yani eğer buradan bir şey bak mesela basıyorum tuşa olmuyor mesela. Yapacak bir şey yok, anlaşılmış artık. İstenen dur. Şimdi hangisini alıyoruz? 65'i mi alıyoruz? Teklif edileni mi alıyoruz? İsteneni mi alıyoruz? %73 daha fazla dediğine göre 65 mi alıyoruz? Değişik bir şey işte. Neyse, serüven transfer oluyoruz. Manchester United Soyer'i 2 yıllığına alıyor. Ama tabii ki de <laughs> bu sezon sonu gideceğiz. Yani her sene yeni bir maceradır hocam. Öyle düşünüyorum. Evet, güzel bir sezon oldu bence. <laughs> Bir tık hızlı geçti gibime geldi. Öyle ya. Güzel güzel.
Güzel ya. Çok güzel. Evet, geleceksin artık ekran. Evet. Manchester United tesislerine girmiş bulunuyoruz. Çok iyi. Bu Amorim miydi? Amorim hocam selamlar. En azından şu Keltoş yok ya. Keltoş gitti değil mi beyler? Bana bir yazın ya. <laughs> Yorumlara yazın. Keltoş gitmiş olması lazım. Ha bak Bruno falan var burada. Güzel ya. Takım arkadaşlarımıza ısınırız hocam. Güzel ya. Transfer etmeleri de bizi güzel oldu. Oğlum çok iyi değil miyiz lan? Tipi çok güzel. Yakışmış bu arada. Oy forma. Abi ya. Nesin sen? Ronaldo musun? Messi misin ya? Evet. Çok iyiyiz. İşte bu. Oo, şimdi deyiz tabii ki. Evet, 45 gün sonra Premier Lig maçları başlıyor. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla FC25 videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıyeten zili de açarsanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.